Herkese selamlar olsun. Şimdi o kadar tuhaf bir durum ki nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şu anda programa geldim. Burası çok lüks, güzel bir yer. Burada fasıl programı yapıyorum haftanın 3 günü falan. Ve video kaydı alamadım. Çok kalabalık çünkü. Çok kalabalık olduğu için kayıt alamadım. Ancak alabilirsem ya da arkadaşlar kayıtlarımızı alabilirlerse onları atmaya çalışacağız. Sahne görüntülerimizi. Ama alamazlarsa da sağlık olsun. Bir de burada düğün programlarımız da var. Bayağı bir yoğun geçiyor ve burası 3 katlı. Biz en üst katta program yapıyoruz saz arkadaşlarımızla birlikte. Klasik sazlar var, keman, ut falan. Şimdi iki tane sahne yaptık. Sonuncu sahnemizi <clears throat> gerçekleştireceğiz. Ancak ben <laughs> biraz yoruldum. Çok kalabalık, onca isteklere yetişemiyorum kolay kolay. İşte birini yapıyorum, biri çıkıyor, birini yapıyorum, biri çıkıyor falan. Ama çok güzel geçiyor. Burası restoranın zaten lavabosu ve gayet güzel lüks bir lavabosu var. Ben mekandan çok memnun kaldım. Gayet güzel, iyi. Yani devamlılığı olan bir yeri aynı zamanda. Bunun yanı sıra düğünlere gidiyorum. Tabii işlerim çok yoğun olduğu için çakışabiliyor bazen ama gene de güzel. Şimdi videoyu kısa tutmak istediğim için bugün böyle <clears throat> sahneme çıkmadan önce saçlarımı da kendim yaptım. Yine aynısı gibi. Böyle ben 80'li yıllara ait böyle saç modellerini işte tepeden arkası yanları bombeli ve tepeden toplu topuzları çok seviyorum. <laughs> Aynı şekilde görüyorsunuz bu taraftan da böyle. Arkası da çok güzel ama arkayı çekemiyorum. Takı olarak <clears throat> bu içimdeki aslında bir iç çamaşırı diyeyim. Ama ben bunu böyle bu şekilde bluzun içine giyerek bir pırıltı katsın istedim. Kolumda bir bileklik var. İşte gördüğünüz gibi yüzüklerim. Şurada şöyle şu şekilde bir yüzük var. Küpelerim de zaten bluzumun renginde görüyorsunuz. Altına etek ve onun altına şöyle göstereyim. Taşlı ayakkabı var. <laughs> Yine kırmızı bir çanta aldım. Çanta konusunda açıkçası çok fazla uğraşmadım. Elime ne geçtiyse onu aldım. İşte repertuar defterlerim falan filan. Sonra yine saç tepeşiri uyguladım saçlarıma gene. Bugün böyle gördüğünüz gibi takma kirpik taktık. Güzel oldu, değişik oldu, bilmiyorum, hoşuma gitti. Şimdi ben size makyaj malzemesi olarak bir şey de gösteremiyorum aslında. Çünkü öyle çok fazla aşırı bir makyaj yapmadım aslında gördüğünüz gibi. Ama mikrofon kullandığım için dudağımın altına değiyor mikrofon haliyle ve rujum benim buraya bulaşıyor. <laughs> Onun için yakınlaşayım. Rujumun buraya bulaştığını belki fark etmişsinizdir, bilmiyorum.
Makyajım bu şekilde. Yani eyeliner sürdüm gene. Kırmızı bir far sürdüm. Mavi eyeliner sürecektim ama vazgeçtim, sonradan tekrar siyah uyguladım. Bu şekilde şimdi gene programımıza çıkacağız. İnsanlar çok beğeniyorlar. Çok Alaturka'ya, klasik müziğe aşırı bir ilgi var. İsteklerimiz de çok yoğun geliyor. Onun dışında şimdi birisi lavaboya gelebilir diye videoyu kısa tutmak <laughs> istiyorum. Hepinizi öpüyorum. Makyaj videoları ya da makyaj malzemelerine dair videolar, görüntüler alıp yüklemeye çalışacağım. Biliyorsunuz ki başrolde güzellik, değil mi? Her zaman başrolde güzellik. O zaman herkese öpüyorum.